Merhaba arkadaşlar, bugün başıma tuhaf bir şey geldi. Muhtemelen benimle aynı sorunu yaşayanlar vardır. Bilgisayarı açtığım zaman Windows bir güncelleme uyarısı verdi. Anladığım kadarıyla bilgisayarı kapatmadan önce bir güncelleme yapmış. Daha sonra Chrome simgesini tıkladığımda Chrome açılmamaya başladı. Mesela şu an açılıyor. Bunu nasıl düzelttiğimi söyleyeceğim. Yaptığım işlem şuydu arkadaşlar. Bunu tıkladığımda görev yöneticisine bakıyordum. Ee, burada birazdan şöyle yapayım, pencereyi de buraya alayım. Ayrıntılarda Google Chrome'u görüyordum burada. Fakat bir türlü ekrana Google Chrome gelmiyordu. Bu sorunu arkadaşlar şöyle çözdüm. Eğer sizde de Google Chrome açılmıyorsa şöyle deneyebilirsiniz. Buradaki Chrome simgesini sağ tuşla tıklayın. Daha sonra tekrardan açılan pencerede Google Chrome göreceksiniz. Bunu sağ tuşla tıklayıp özelliklerine girin. Uyumluluk sekmesini tıklıyorsunuz. Bunu yaptığınızda uyumluluk sorun gidericisini çalıştırı seçin. Karşınıza böyle bir pencere gelecek. Önerilen ayarları deneyin seçin. Burada Windows uyumluluk modu Windows sekiz görecek. Programı sına dediğinizde Chrome'un açılmasını bekliyorsunuz. Eğer açılıyorsa ileri deyip işlemi sonlandırın. Diğer bir yöntem, şuradan programın çalıştırılacağı uyumluluk modunu Windows sekiz olarak ayarlayın. Uygula deyin ve tamama tıklayın. Daha sonra Chrome'u tıkladığınızda Chrome penceresi karşınıza gelecektir. Bu sanırım en son e, gelen Windows on güncellemesinden kaynaklanan bir problem. Google Chrome'un güncellemesi var mı diye de kontrol ettim. Herhangi bir güncellemesi yoktu. Anladığım kadarıyla e, bazı sistemlerde Google Chrome sorun çıkarıyor. Windows on güncellemesi Google Chrome'un çalışmasını engelliyor. Muhtemelen bununla ilgili e, ya bir Windows on güncellemesi gelecek veya Chrome'a bir güncelleme gelecektir. Ama problemi şu an bu anlattığım şekilde çözebiliyorsunuz. Eğer sorunu siz de yaşıyorsanız lütfen bu videoya yorum yapmayı ve bizi bu konuda bilgilendirmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.